Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün yirmi beş Temmuz Pazartesi Bursa altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Bursa'da dokuz koşulu bir program var. iki altılı mevcut. Biz iki altılıyı da değerlendirdik arkadaşlar. İlk koşu saatler e, on dört sıfır sıfırı gösterdiğinde şartlı dört bir mücadeleyle başlayacak. üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre kum piste çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek. Ben size bu koşuda dört safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde beş numaralı Atom Cel'den gene iyi bir yarış bekliyorum. Son yarışında da banko önerdim. Beni yanıltmadı. Kazanarak geliyor. Rakibinin ise dört numaralı Premium Momur olduğunu düşünüyorum. Çok ciddi rakip olacaktır. Kaliteli safkan ağır kilosuna rağmen. üçüncü sıradan altı numaralı Wellborn'da hazırlıkları çok iyi. Çok kilo verdi. altmış kilodan elli üç kiloya düştü. Dikkat ve son olarak da sekiz numaralı iki Colin'i de gene Kadir Tokaçoğlu idaresinde önereceğim arkadaşlar. Umarım bu dört safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün ikinci koşusu saatler on dört otuzu gösterdiğinde şartlı dört bir mücadele. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. altı safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Açıkçası bu koşuda birbirine çok denk arkadaşlar. Ben de kalabalık bir sıralamayı daha doğrusu kapatmaya kadar önereceğim ama sıralamamdan siz değerlendirebildiğiniz kadarını değerlendirin diye önereceğim. Özellikle favori halimde bir numaralı Arda Ağa'ndan çok iyi bir yarış bekliyorum. Faratoy temsilcisinden müthiş hazırlıkları var. Saadettin Poyraz idaresinde ciddi favorim. Rakibin ise altı numaralı Mahinur'um olduğunu düşünüyorum. Özgün Han temsilcisinden mutlaka iyi bir yarış gelecektir ekür avantajıyla. Üçüncü sıradan üç numaralı Halim Ağa diyeceğim ben ve bir çizgi çekeceğim. dört numaralı Uçan Kafkaslı ve beş numaralı Harem Ağası da çok geniş oynayanlar bence bu koşuyu kapatsın arkadaşlar. Ve günün üçüncü koşusu saatler on beş sıfır sıfırı gösterdiğinde şartlı üç bir mücadele. iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim piste çıkacaklar. dört safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda ilk altının bankosunu önereceğim. Son yarışında da kazanarak geliyor. İkinci yarışında Torok temsilcisi Özcan Yıldırım idaresinde bir numaralı Dragon Wings'i size gene banko olarak önereceğim. Kulvarda bir çekmiş. İyi bir yarış gelecektir. İkili anlamında da dört numaralı Julia'yı önerebilirim. İdmanı çok iyi bir safkanın da elli iki kilo avantajıyla ikiliye girebilir diye önereceğim arkadaşlar. Ve günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise saatler on beş otuzu gösterdiğinde satış bir koşu üç ve yukarı İngilizler iki bin çim metre piste çıkacaklar. on iki safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda dört safkan bir tık önde, iki safkanı da e, sürprizle önereceğim arkadaşlar. Özellikle favori halimde dört numaralı Red Apple'dan müthiş bir yarış bekliyorum. Çünkü son yarışındaki üçüncülüğü bu grup için yeterli arkadaşlar. Mutlaka iyi bir yarış gelecektir. İkinci sıradan da bir numaralı Don Corleone'da ağır kilosuna rağmen kaliteli bir safkan. Yani son yarışları sizi aldatmasın, idmanı fena değil. Bu grubu geçebilecek güce sahip bana göre. En az bir kısa vade atı bana göre. Bu mesafede iki sıfır iki gibi de iyi bir derecesi var. Ciddi rakip olur. Üçüncü sıradan dokuz numaralı uçan attı gene idmanı iyi safkanlardan. Bu mesafede tatminkar dereceye sahip önereceğim ve son olarak önde önerebileceğim üç numara Uysu Kuti diyeceğim ben.
Bu safkandan da iyi bir yarış gelebilir diye önereceğim. Bir çizgi çekeceğim. sekiz numaralı Trudi ve dokuz numaralı yedi numaralı Laramina da bana göre bu koşuda etkili olabilir diye önereceğim arkadaşlar. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise saatler on altı sıfırı gösterdiğinde meydan iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum on bir safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size yine bu koşuda da beş safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde beş numaralı Haroroka arkadaşlar. Bu safkandan çok iyi bir yarış bekliyorum. İdmanı çok iyi bu safkanın. Anneden de Amerikan orijinli Leonard temsilcisi ilk defa start almasına rağmen kulvarda iyi çekmiş. üç çekmiş. Ben gene iyi bir yarış geleceğini düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü orijini bu, bu pist için çok müsait bir orijin. Kağıt üzerinde baktığımızda kaliteli bir safkana benziyor. Dikkat, bu safkanı özellikle önereceğim. Favori hanemde beş numara Hororoka. İkinci sıradan on numaralı Tekin Kurt da ekür avantajıyla mutlaka iyi bir yarış gelecektir. Üçüncü sıradan yedi numaralı Öfkeli Çocuk. Bu pistte çok iyi koşabilen bir safkan. Üçüncü olup üçüncülük yaptı. Önereceğim. Dördüncü sıradan da on bir numaralı Toş Sanato'da arkadaşlar Nevzat Avcı idaresinde idmanı iyi olan safkanlardan. Bu safkanın da neden Amerikan orijin. Ters bir yarış gelebilir. Dikkat, ilk yarışında yedincilik yaptı ama sizi aldatmasın. Ve son olarak da önerebileceğim safkansa üç numaralı Grey Legend arkadaşlar. Bu safkanı da önermekten yana beşinci koşuda. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise saatler on altı otuzu gösterdiğinde açık üç, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. on üç safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda dört safkan önereceğim. Özellikle ikisi bir tık önde bende. Favori hanemde iki numaralı Büyük Dünya'dan gene iyi bir yarış bekliyorum. Kazanarak geliyor. Ben geçen de banko önermiştim. Kaiser temsilcisi mutlaka iyi bir yarış gelecektir. İkinci sıradan on numaralı Dilan Kız da gene idmanı iyi olan safkanlardan bu pisti de yapabilir, bana göre etkili olacaktır. Üçüncü sıradan on üç numaralı Köylümün Kızı ve son olarak da on iki numaralı Güzel Moğolalı'yı da Barış Kurdu idaresinde önermekten yanayım arkadaşlar. Ters bir yarış gelebilir diye. Ve günün yedinci koşusu saatler on yedi sıfırı gösterdiğinde kısa vade altı dört yaş Araplar bin dört yüz metre kum yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Açıkçası zor bir mücadele daha. Ben gene bir kalabalık sıralama vereceğim ama bir safkan bende bir tık önde arkadaşlar. Bir önceki e, bin altı yüzünü bir otuz altı içindeki Bursa pistindeki iyi derecesi bana göre ikincilik bu grup için çok yeterli. Mutlaka iyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Kocaeli pistine gitti ama bu pisti çok daha iyi yapabiliyor arkadaşlar. Mutlaka iyi bir yarış gelecektir bu safkandan. Ben öyle düşünüyorum çünkü anneden Selkut gibi çok kaliteli bir safkanla kardeş bu safkan. altı numaralı Selkutan'ı ben size alternatif tek olarak önereceğim. Rakiplerin ise üç numaralı Şahsekin olduğunu düşünüyorum. iki numaralı e, keza e, aynı yarış yapabilecek e, Canım Çıtır da çok iyi. Önereceğim. bir numaralı Balmeda da gene dördüncü sıradan önereceğim ve son olarak da beş numaralı Apsar'ı diyeceğim ama tabii geride bir safkan, bir iki safkan kalıyor. Çok geniş oynayanlar bu koşuda kapatabilir. İkinci altılı müsait arkadaşlar.
Bu şekilde önereceğim ama ben de önde beş safkan bende bir tık önde arkadaşlar. Tabi Salkutan da açıkçası kazanmasını beklediğim bir safkan. Ve günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise saatler on yedi otuzu gösterdiğinde şartlı dört dişi bir mücadele. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum, on safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda ikinci altının bankosunu önereceğim. Son yarışında açıkçası beyaz bir bayrak ayna yaptı. bin üç yüzünü bir yirmi içinde altmış kiloda kazandı Tolga Yıldız idaresinde ama Saadettin Poyraz'da çok daha iyi bir tempo kuracağını düşünüyorum. Kulvarda bir çekmiş. Gene kazanmaya yakın bir safkan. Bir numaralı Master Queen'i size banko olarak önereceğim. Umarım yanılmam bu bankoda arkadaşlar. İkili anlamında da açıkçası iki numaralı Long Play ve üç numaralı Miss Tuan'a denenebilir arkadaşlar. Ve günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde ise saatler on sekiz sıfır sıfırı gösterdiğinde handikap on beş bir mücadele. dört ve Araplar bin dokuz yüz metre kum, on beş safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda dört safkan önereceğim. Özellikle favori anlamında son yarışını kazanarak gelen, bu pisti de çok iyi yapabilen, bu mesafede iki on beş gibi de çok iyi bir dereceye sahip yedi numaralı Tunçşah gene benim ciddiyim favorim. Rakibin ise iki numaralı Buz Karalı olduğunu düşünüyorum. Bu pisti çok iyi yapabilen diğer bir safkan elli dokuz kiloya rağmen önereceğim. Üçüncü sıradan da altı numaralı Fırtına, Fırat'ın Öfkesi diyeceğim ben arkadaşlar. Ve son olarak da on bir numaralı Kızıloğlum arkadaşlar. Bir de ben burada takip ettiğim, form çok iyi değil ama kaliteli bir safkan bana göre bir numara Fadi'yi de ekleyebiliyorsanız ekleyin arkadaşlar bu koşuda. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve yine bir Bursa programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım başarı gelir ve son olarak da at koşar My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. At yarışında şans yetmez. Bilgi, birikim, takip ve zeka gerektirir. Şimdi doğru yerdesiniz. My Tahmin yarışın olduğu her yerde İstanbul Veli Efendi, İzmir Şirinyer, Bursa Osman Gazi Hipodromu, Adana Yeşiloba, Ankara yetmiş beşinci Yıl Hipodromu başarılı tahminleriyle sizlerin yanınızda arkadaşlar. Kanalımıza üye olarak video izleyebilirsiniz. Kanalımızda üç çeşit üyeliğimiz var. Birinci üyeliğimiz My Tahmin Gönüllü. Aylık ücreti yedi buçuk T L'dir. Burada bütün Doğu illeri hariç bütün videolarımızı görebiliyorsunuz. İkinci üyeliğimiz ise My Tahmin Altın. Burada da tüm Doğu illeri dahil videolarımızı görebiliyorsunuz. Aylık ücreti otuz T L'dir. Üçüncü üyeliğimiz ise My Tahmin V I P arkadaşlar. My Tahmin V I P'de ise bütün videolarımızı görüp özel, e, WhatsApp'tan da destek alabiliyorsunuz. Şablon şeklinde de paylaşımlar yapıyorum WhatsApp'ta. Aylık ücreti yüz elli T L'dir. Üye olarak videolarımıza erişebilirsiniz.